Merhabalar. Bugün herkesin çok seveceği lezzetli damla çikolatalı kurabiyeler yaptım. Hadi yapımına geçelim.
Damla çikolatalı kurabiyemizin yapımı için e, önce bir kaba iki yüz elli gram margarin veya e, tereyağı koyuyoruz. Bir tane yumurta kırıyoruz. Bir su bardağı pudra şekerini döküyoruz. Önce bu üçünü güzelce karıştırıyoruz. Benim margarinim biraz daha yumuşayabilirdi. Bunları homojen bir hale gelene kadar karıştıracağız. Ben e, ilk önce çatalla e, yapıyorum. Böyle ezmesi ve birbirine karışması daha kolay oluyor. Bu kurabiyeyi muhakkak deneyin. İnanılmaz lezzetli oluyor. Çocuklarım çok seviyor. Kızlarım bayılıyor bu kurabiyeye. Eminim sizin çocuklarınız varsa onlar da sevecektir. Yoksa da kendiniz bayılarak yiyeceksiniz bence. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. İçerisine sırayla e, sıvı yağımızı dökeceğiz. Bir su bardağı nişasta koyuyoruz. Burada buğday veya e, mısır nişastası olması önemli değil. Nişasta olması yeterli. Yine biraz karıştırıyoruz. E, üç buçuk dört su bardağı kadar unum var. E, kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şöyle bırakıyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Şimdi artık elimle yoğurmaya geçeceğim. Şimdi ben bu aşamada bir su bardağına yakın damla çikolatamı döküyorum. Aslında bu bir su bardağı, iki yüz mililitre bir su bardağı ölçüsü. Hamurum hala yumuşak. Biraz daha un istiyor. Biraz daha un ekleyeceğim.
Hamurumu hazırladım. Böyle bu yumuşaklıkta. Şöyle öyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hadi şimdi yuvarlama aşamasına geçelim. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp biraz şöyle elimizi düzleştiriyoruz. Ve tepsimize diziyoruz. yüz yetmiş yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika kadar pişirmemiz yeterli. Fırınımız önceden ısıtılmış olacak. Alt üst ayarda olacak. Ben bunları hazırlayayım. Pişince görüşürüz. Kurabiyelerimiz bu şekilde. Pişmeye hazır. Pişince görüşürüz. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Mis gibi damla çikolatalı kurabiyelerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.